Sikrio anemo ehoi me ispenda Hanna fissa semena kubizi sulla fida kubizi sulla fida Sinbaruti
Oruç, hemen benim pansiyona gel.
anaftunne nandalo Thiothralo endama Nakolisum sin cosmo Karbeftima
Eleni mi o?
He.
Evazum sarashia.
E, özledin tabii. Abi tamam. Eleni'yle olmaz. Ben de anladım. Olmaz da. Sevcan'dan ayrılsam mı acaba ya?
Olmaz. Söz verdim, yüzük taktım. Hem...
Hem
Hem Sevcan'dan ayrılırsam ben kendimi tutamam, kalkar giderim Amerika'ya Elen'in peşine. Olmaz. Seco kalsın. Seco lazım.
bil ama Sevcan haksızlık olmuyor.
Ya İso beni konuşturma şimdi ya. O da biliyor benim Eleni'ye karşı olan hislerimi. Biliyor da bile bile duruyor yani, farkında. Onun derdi oruç değil ki. Oruç furtuna.
Tabii. E tabii orası öyle de.
He.
Bak seviyor seni. Sen onu sevmiyorsun.
Yani kardeşim ya sevdiğini alacaksın ya da aldığını seveceksin.
Oruç, okudun mesajımı cevap ver. Hemen pansiyona gel.
Ula. La seni babaannem çağırdı, ben söylemeyi unuttum. Hemen gelsin dedi ya.
Ya ne bu, herkes beni hemen bir yere çağırıyor ya.
Demek okudun ama cevap yazmıyorsun. Sen istedin bunu Oruç. Ben de okuluna basarım.
Geç uşağım.
Ne oldu? Neye çağırdın sana?
Hiç. Babaannen seninle konuşacak.
Neyle ilgili?
Sevcan ve Eleni ile alakalı konuşacak.
Ana, sen benim Sevcan'dan nişanımı atıp Eleni gelin olarak alacağımı düşünüyorsan onu unut.
He. He he.
Bence unut onu.
Hı hı.
Oruç, sen kimi gelin alacaksın? Ben bilmiyorum ama anlatacaklarımdan sonra bu Sevcan'ı almayacağını biliyorum.
Ne oldu babaanne? Koçarı bizi sürecek diye. Sen de mi anama uydun? Sen ne diyeceksin benim nişanlım hakkında?
Oruç, Sevcan, Eleni'yi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Sana mesaj attığımda bana cevap vereceksin. Seni aradığımda ha bu telefonu açacaksın. Çünkü ben sana kızımla ilgili sorular sorup cevap alamamaktan bezdim, boğuldum.
Ne, ne kızı yenge?
Kes. Yengeden bana ben senin amcanı boşarım. Şimdi hepinize tek bir ağızdan sorarım. Bir dolap mı çevirdiniz? Eleni benim kızım mı? Söyleyin ula. Eleni benim kızım mı? Söyleyin yoksa bu konağı başınıza yıkarım.
Ne oluyor? Çık ana! Ana çık! Çık çık!
Çık. Çık.
Çık! Çık!
Çık.
Çık!
Kız kaç kaç.
Durun.
Sen. Önce bana cevap vereceğiz.
Hayır, hayır, hayır. İso! Yavaş! İso dur! İso yaklaşma! Gelin buraya, gelin! Burada daha güzeli var!
Ula Gezer. Yedim seni.
Gezer!
Ula yedim seni Gezer!
Esme, Esme abam. Bak dışarıda bir şey oluyor, bir şeyler patlıyor. Gel dışarı çık.
Ben patlayacağım şimdi sana. Eleni kimin kızı?
Σικρύο άνεμο, Ehoi me ispenda Andafisa semena kupizi sula fida.
Benim, benim Türk'üm. Benim Türk'üm.
Andafisa semena kupizi sula fida. Fadime burada ne olmuş buna?
Tamam.
Fadime burada ne olmuş?
Hayırdır? Ne geldin?
Size tek bir yamuğunuzda bu konağı patlatırım dedim.
Sibaruti rapsimo adaftunde nandalo Siosralo dama akuisu sinkosmo Karbeftu mafrolifa Evazum arasiya Simkrifumum medea Terasum sim thalassa.
Patlat!